Aşağıda Mayıs iki bin on dokuz takvim ve resmi tatil günleri verilmiş. Bu tarihlerde tüm resmi kurum ve özel sektör çalışanları izinli, çalışılması, çalışması gerekli olan çalışanlar ise günlük ücretlerinin iki katını alıyorlar. İşçi Ahmet'in haftalık izni pazar günü, resmi tatil günlerinde ise çalışıyor. Şimdi pazar günleri çalışmayacak. Pazar gününü çıkarttık. Diğer kalan günlerin hepsinde çalışacak ve günlük ücreti yetmiş beş lira. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yirmi üç Nisan burada dahil olmadığı için dahil etmiyorum. bir Mayıs. bir Mayıs resmi tatil. on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs'ta pazara denk geldiği için burada da çalışmıyor arkadaşlar. Diğer günlerde çalışacak. otuz Ağustos'da denk gelmedi. Sadece bir Mayıs. Şimdi toplarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. yirmi yedi günden yetmiş beş lira kazanacak. Ancak dikkat edersek burada hatta yirmi, yirmi altı günden yetmiş beş lira, buradaki bir günden de yetmiş beş çarpı ikiden yüz elli lira kazanacak. Bu şekilde hesaplayalım. Bir yetmiş beş daha ilave edecektim ancak bu şekilde hesaplayalım. Çarparsam eğer altı kere beş otuz üç elde, on, on üç, altı kere yedi kırk iki, dört elde, iki kere iki on dört, dört de on sekiz. Toplarsam arkadaşlar sıfır, beş, dokuz, bir. Ancak bir Mayıs'ta çalıştığı için yüz elli lira da buradan kazanacak. yüz elli lira buradan kazanırsa arkadaşlar sıfır, sıfır, iki bin yüz lira olur toplam kazancı. Doğru cevap B seçeneği. Yukarıdaki şekilde kenar uzunlukları verilen K L M N dikdörtgeninde kenarlara paralel doğru parçalar çizilip belli alanlar boyanmıştır. Boyalı alanların çevre uzunlukları toplamı. Şimdi bakarsak eğer bu parçanın burası boyanacak. Bu parçanın da burası boyandı. Bu parçanın burası boyandı. Bu parçanın burası boyandı ve burası boyandı. Tamamı ne kadardı? kırk beşti. Bir kırk beş boyandı. Aynı şekilde buranın altları da boyandı arkadaşlar. Dikkat edersek bunlar da tamamı. Bir kırk beş de buradan geldi. Artı kırk beş. Artı diyorum. Şimdi diğer taraflara bakarsak buralar boyandı. Burası boyandı ve burası boyandı. Burası da bir kenar etti. yirmi de buradan geldi. Bir de bunların karşılıkları var. Yani burası, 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 burası ve burası. Bunları da yine topladığımız zaman bir yirmi de buradan geldi. Hepsini toplarsam eğer kırk beş, kırk beş, yirmi, yirmi. beş, beş, on, elde var bir, dört, sekiz, on, on iki, bir de elde on üç. yüz otuz santimetredir. Doğru cevap C seçeneği.
Telefonundaki adım sayar uygulamasında yukarıdaki ekranı gören Ceyda'nın bir adım uzunluğu yaklaşık kaç santimetredir? Şimdi ne kadarlık yol gitmiş? dört bin beş yüz kilometre. Şimdi dört bin beş yüz kilometreyi önce şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi kilometreden bir kilometre bin metre, bir metrede yüz santimetre. Önce metreye çevirelim. Metreye çevirirsek eğer dört buçuk kilometre. Bunu binle çarparsam eğer dört bin beş yüz metre olacak. Bunu da yüzle çarpalım. yüzle çarparsak eğer iki tane sıfır koyacağız. Bu kadar santimetre. Kaç adım? yedi bin beş yüz adım. O zaman yedi bin beş yüze bölüyorum. bir, iki, bir, iki. O zaman dört bin beş yüzü yetmiş beşe bölelim. dört bin beş yüz bölü yetmiş beş santimetre cinsinden buluyoruz şu anda. dörtte yetmiş beş yok, kırk beşte yok, dört yüz ellide altı defa var. altı kere beş otuz, üç elde, kırk iki, üç daha kırk beş. Bu sıfırı da buraya koyarsam yaklaşık olarak altmış santimetredir. Doğru cevap B seçeneği. Aşağıdaki şekilde verilen trafik ışıkları farklı caddelerde yer almaktadır. Bu iki trafik ışığında iki yüz kırk dakikada bir aynı anda sarı ışık yanmaktadır. iki yüz kırk dakikada bir. Bu trafik ışıkları sarı ışığın ilk kez aynı anda çarşamba günü sıfır dokuz otuzda yandığına göre on beşinci kez. O zaman iki yüz kırk ile şu şekilde iki yüz kırk ile on beşi çarpalım. Çarparsak eğer sıfır, yirmi iki elde on, on iki. bir kere sıfır sıfır, bir kere dört dört, bir kere iki iki. Toplarsak eğer üç bin altı yüz dakika olacak. Şimdi üç bin altı yüz dakika. Bunu da arkadaşlar saate çevirelim. üç bin altı yüz bölü altmış. altı defa var. üç yüz altmış. sıfır da buraya gelecek. Yani altmış saat gideceğiz. Çarşamba gününden altmış saat gideceğiz. Çarşamba günü saat sıfır dokuz otuzdan altmış saat gidersek eğer. altmış saatte kaç gün yapar arkadaşlar? Bunu bulalım. Bunun için de altmış bölü yirmi dört diyorum. yirmi dörde bölersem eğer iki defa var. sekiz, dört. Çıkartırsam eğer iki, on iki. Yani iki gün on iki saat geçmesi lazım. Şimdi bunu bulalım. Şu an çarşamba günündeyiz. Çarşamba sıfır dokuz otuz. Şimdi perşembe sıfır dokuz otuzda bir gün geçti. Cuma sıfır dokuz otuzda iki gün geçti. iki günü sağladık. Bir de on iki saat ilerleyeceğiz. Buradan da on iki saat ilerlersem sıfır dokuz saat otuz dakikaya on iki saat eklersem arkadaşlar yirmi bir saat otuz dakika olur. Yani cuma günü akşam yirmi bir otuz oluyor saat. Doğru cevap C seçeneği.